Bunun hakikaten eğlenceli olması gerekiyor. Yani benim hayattan anladığım bir şey varsa asık yüzlü, somurtuk herkesten uzak durmaya çalışırım. Yani hayat dediğin şeyin eğlenceli olması gerekiyor.
Evet.
Acıyı bile mizah duygunu yitirmeden yaşayabilirsin. Yani biz önce mizah duygumuzu yitiriyoruz.
Evet.
Bak bugün ülkede mizah krizi diye bahsediyoruz. Neden? İnsan neyin mizahını yapar? Ciddiye aldığı şeyin mizahını yapar. Yani eskiden mesela 80'lerde 90'larda politik mizah değil mi? Tiyatrolarda falan Zeki Alasya, Metin Akpınar neler görürdük? Niye yok şimdi? Politikayı kimse ciddiye almıyor ki. Artık bizim için sürreal bir şey o. Ona bir katkımız yok, onun bize bir etkisi yok.
Hmm.
Böyle garip kafasına göre takılan bir şey. Her dönem ciddiye aldığımız şeyler neler? Cinsellik. Her zaman güleriz değil mi? İşte ölüm ölüm bu hikayelere her zaman güleriz. Bunların da hep mizahı olur. Hayatta mizahını yapabildiğin şeyi değiştirebilirsin. Mizahını yaptığını dönüştürebilirsin. Ve bugün maalesef mizah duygusunu yitiriyor kitleler. O mizah duygusu yiterse dünyayı değiştirme gücü elimizden gider. Mizah da oyun gibi büyük beyinlerin yapabildiği bir şeydir. Bir maymunlar yapıyor, bir biz yapıyoruz işte.
Hmm.
Birbirlerine üç kağıt yapıyorlar falan.
<laughs>
Ama böyle her gün abuz suratlarla böyle geçti mi bu homo sapiens değil yani.
Olmuyor.
Biz bunun için gelmedik.
Ben de öyle diyorum. Oyun oynamak bir, dans etmek iki.
Aynen. Dans etmek yapabilsem dükkan senin ama
İkisi de beleş, çok da keyifli. Ama dans etmek de figürlü değil canım. Yani müziği duyunca ha, kafa sallamak bile olur.
kafa sallayayım ben böyle.
Pogo bile olur. Birbirine vur şey olur.
Olur. Aynen.
O bile bir enerji salınımıdır.
Aynen. Bir kere de omuz kırmışlığım var onu yapmak. <laughs> Köprücük kemiği tabii.
Pogo yaparken mi? Kaç yaşında?
Üniversitedeydik işte o. Dr. Skull konserinde öyle bir şey yapalım dedik staj olarak.
Normal. O enerji fazlası o.
Ağırdım bir de biliyor musun? Yani çocuğun üstüne binince çıt diye bir ses geldi aşağıdan. Tabii tabii.
Ha onun kırıldı.
Onun kırıldı benim. Benimki hayatımda bir kere futbol oynadım, o zaman köprücük kemiğimi kırmıştım. Muhtemelen o çocuğun ahı tuttu.
Pogo yapmanın da bir raconu var ama yani.
Varmış tabii. Biz o zaman birbirinin üstüne atlamayı zannediyorduk ama işin ilmi varmış.
Ha iyi.
Sonra öğrendik. Ne yaparsın?
<laughs> İstiyor musunuz bir tane daha çekmek?
Hadi çekeyim.
Hep.
Şurayı yakın plan alırsa <laughs> karıştırdığım gözüksün.
Hadi. <laughs>
Bir dakika. Geliyor. Ağzına pelesenk olmuş herhangi bir replik var mı? Yani bir tane laf vardı. Peyami Safa'nın çok sevdiğim bir sözü var işte. Her seferinde söylerim. Değişik durumlara uyar. Zaman insanları değil armutları olgunlaştırır diye. Ya böyle yaşlıya saygı gösterme <laughs> dedikleri zaman aklıma bu geliyor. Yani armutun yaşlısı tabii iyidir de insanın yaşlısı her zaman olmuş demek değildir gibi. Çok sevdiğim bir özdeyiş bu yani.
Çok güzelmiş. Ben de onu diyecektim.
Aynen.
Böyle mottonuz var mı bir cümle hani?
Var bunu çok. Hatta bir ara işte Eski nikah yüzüğüme bunu yazdırmak gibi gaflette bulunmuştum. O derece severdim. Büyük arıza çıktı tabii. Tabii. Yani artık o nikah yüzüğünü takmamın bir sebebi var. Öyle şeyler yazılmazmış nikah yüzüğünün üstüne.
<laughs> Öyle her şeyi de her yüzeye yazmak gerekmiyor.
Tabii, tabii, tabii.
Hani kalp, hani baş harfleri.
Ben böyle abartınca vücuduma dövme yaptırasım falan gelir yani o derece severim. Böyle bir fanatiklik var ama nerede okudum da bu arada hatırlamıyorum. Tam da zannediyorum böyle şey, hani büyükleri sevelim, küçükleri sevelim, büyükleri sayalım modunda bir eksiklik hissettiğim bir dönem olsa gerek. Bir rahatlama geldi o laf okuyunca. Tabii ya dedim. Bu ne yani her dedim.
Niye zorunluyuz ki yaşlılığı? Yani çocuğun da gıcığı gıcık, büyüğün de gıcığı gıcık.
Kültürel. Tabii. Aynen öyle.
Kusura bakmasın kimse yani o çocuk insan diye.
Yerinde insan olanı sevelim yani. Gerisini sevmeye gerek yok.
Evet, güzel insanı her türlü seviyoruz.
Aynen. Aynen.
Adı değil Nidası olan program tam hızıyla devam ediyor. Şimdi de sözlük oyunumuz var. Bunun içinde çeşitli kelimeler var.
Hadi hayırlısı.
Siz onları biliyormuşçasına 3 tane çekip size ne çağrıştırıyorsun? Belki gerçekten anlamını da biliyor olabilirsiniz. Kelime haznenizin çok geniş olduğunu düşündüğüm için bilmiyorum. Bakalım sizi kesebilecek miyiz o konuda?
Hayırlısı.
Buyurun efendim.
Bu arada hayatta en sevdiğim şey de kutudan bir şeyler çekmek. Tam yerine geldim yemin ediyorum.
<laughs> Burada sadece.
3 tane mi seçiyorum? 1, 2, 3.
Ha, üçünü birden. Tamam, haydi.
Hepsini birden seçtim.
Tamam.
Önce birinciyi açıyorum.
Alalım onları.
Evet.
Evet. Evet. Sonra bunlardan bir hikaye yapacaksınız ona göre.
Öyle mi?
Sağlam gidin.
Abaşo bir nevi, abaşo evet.
Abaşo. Evet.
Ketenden yapılma bir nevi konfeksiyon malzemesi olsa gerektir diye düşünüyorum.
Kumaş mı?
Kumaş gibi bir şey.
Peki.
İnce ketenden dövülerek yapılan pitikareli.
<laughs>
Pitikareli kumaş, herkes bilir bunu İskoçya'da çok.
Abaşo. Böyle dövülmüş ketten, ne küçük.
Evet. Dövülmüş, inceltilmiş ketenden pitikareli bir kumaş.
Dövülmüş, inceltilmiş. Okey. He he diyeyim.
Keçe diyeceğim de işte yani.
<laughs> Ya he he diyeyim.
Onun gibi. Bir nevi keçe.
İnce o zaman keçe. Daha da deşeceğim yani.
Daha ince keçe.
Daha böyle buradan teller göreceğim yani diye.
Tabii. Tabii. Gelinlik kızların çeyizine konur.
<laughs> Bu kadar da gider.
18. yüzyıllarıydı bu. Evet.
Peki, buyurun. İkincisi?
İkincisi kötü. Genzek.
Ha, o kadar kötü değil canım. Bir harften bir şey.
Evet. Genzek fizikte birbiriyle farklı yükseklikteki dalgaların farklı ortamlardaki titreşim frekanslarının oranına verilen özel bir isimdir.
Şimdi bunu birazdan bir hikaye içinde kullanacaksınız ya, ben o bakalım o farklı frekansları nasıl girecek o hikaye çok merak ediyorum.
Tamam.
Evet. Yani ne diyoruz? Farklı frekanslı.
Yani birbiriyle aynı yükseklikteki dalgaların farklı fiziksel ortamlarda gösterdikleri benzer özellikler diyelim. Daha halk dilinde anlatmaya çalışırsak. Yani mesela onu ben kullanırım bir yerde Allah kısmet ederse o hikayeye bir girelim de yani yapacağız bir şeyler.
<laughs> Tamam.
Bunların hepsi Türkçe kelimeler değil mi?
Evet.
Evcara.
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 Okey.
Evet. Gerçekten böyle kelimeler var mı?
Var.
Evcara. Kabak kemani ile kemençe arasında bir geçiş <laughs> formu olan bir nevi enstrüman. Yaklaşık abaşo ile aynı döneme denk gelir.
Ha.
Aynı dönemlerde kullanılmış olan bir enstrüman. Şimdi içinden hikaye mi yapacağız?
Güzel. Şimdi bu üçünden hikaye çok merak ediyorum. Biri kumaş, biri farklı dalgaların fırt fırtı, öbürü de şey. En son neydi?
Evet.
Büyük şey.
Evcara bir enstrüman. Bak enstrüman, dalga, ben oradan bağlarım bunu.
Enstrüman. Evet, cura. Tamam, haydi.
Şimdi efendim 16. yüzyıl civarlarında Karadeniz bölgesinde çok meşhur bir evcara ustası var. Bunun yaptığı evcaraları ta Asya'dan, Avrupa'dan o dönemin derebeyleri, kralları, kraliçeleri saraylarına, işte otağlarına sipariş ediyorlar. Böyle çok yaptırıyorlar. Efendim özellikle onun yaptığı evcaraların genzekliğiyle meşhur. Yani o genzekliği şu farklı tellerin farklı frekansları dedim ya, farklı farklı ortamlarda güzel sesler veriyor. Onun gibi genzekleyen evcara bulunamıyormuş mesela. Ondan dolayı şey yapıyorlar. O sırada işte bir Kuzey Sibirya'dan gelen bir prensesin yaveri orada evcara siparişi sırasında sesine öyle bir meftun oluyor ki abaşosunu, kraliyet abaşosunu orada unutuyor. Dönüyor memleketine. Tabii evcara ustası bunu bulunca önce diyor ki bu kimin acaba, nerede kaldı? Buradan Cinderella'ya bağlayacağım anladığınız üzere. <laughs> Bu abajo diyor kimindir acaba? Geze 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 en son kızın üstüne koyunca onlar çıkmış kerevetine, pizminelim terkisine gibi bitirip bağlamak <laughs> isterim.
Çok güzel oldu, güzel oldu.
Evet, hiç fena değil. Hiç fena değil.
Prikşın!
Prikşın. Tam bir Prikşın hikayesi.
<laughs> Tam Prikşın. Abaşo, Rumcaymış. Gemiyi baştan veya kıçtan halatla karaya bağlamaymış. Birinci anlamı. İkincisi de altta, aşağıda bulunan alttaki.
Halattan bir konfeksiyona gidiş bağlantı kurabiliriz.
Evet, yani
Fena değil. Fena değil.
halattan kumaşa. <laughs> Okey. Peki, sizi mi kıracağım? Aa. <laughs> Neymiş genzek ya?
Genzek değil mi?
Evet.
Genzek.
Konuşurken sesi genizden çıkan, genizden konuşan.
Abi ses frekansı dedim, bilmem ne dedim. Yani bir hissiyat var.
Gerçekten bir varmış.
Evcara'yı çok merak ediyorum.
Evcara'yı ben de çok merak ediyorum. Söyle.
Kim?
Klasik Türk müziğinde bir makam.
Ama olsun, enstrüman dedim bak.
Olsun.
Bir şey çağrışmış yani. Bunları kim buldu bu arada ya?
Biz. Ama bizim sözlük diye bir oyunumuz var. Biz böyle işte sırası gelen sözlüğü açıyor, absürt bir kelime buluyor mesela.
Herkes kendine göre bir anlam yazıyor. Kaç kişi ise bir kişi de gerçek anlamını yazıyor. Söyleyen, kelimeyi söyleyen. Sonra o kağıtlar toplanıyor. Sırayla okuyorum ben. Siz hangisine atlıyorsanız, yani eğer gerçek anlamını buluyorsanız bir puan alıyorsunuz. Başkasınınkine atladıysanız o bir puan alıyor falan gibi.
Bu güzel, güzel oyunmuş.
Nefis bir oyun. Biz
Harbiden çok iyiymiş.
tavsiye ederim gençler, evde kaldığınız şu dönem. <laughs> Evet evet. Çok da uzağa sallamamışsınız ama
Yani idare eder. Ha bu hın şeyi, şu hın yapılan şey, genzek o değil mi?
hangi?
Vallahi çok iyi.
Burnunuz tıkandığı zaman çıkan o genizden ses o zaman.
Evet. Ben bunu kullanırım.
Hadi bakalım. Bugün de çok şey kaptınız.
Genzek.
Siz de kaptınız.
Öyle.
Fena değil.
İşimiz toplamak.
Biz de öğretici bir programa dönüştük bir anda.
Ne yapalım? Tabii ki. Her vesileyi kullanırız.
<laughs>
Sizden iyisini bulacağız.
Oyun oynayacağız. Okula gitmeyeceğiz.
Yok.
Gideceğiz de.
Okulu yerine koyacağız. Yani abartmayacağız.
Ha falan.
Yani ben gençler soruyorlar hocam işte kariyer bilmem ne yapacağım, nörobilimci olacağım, ne tavsiye edersiniz? Ya hayatını yaşa yavrum diyorum yani. Önce hayatını yaşa ki bir şeyler öğren. Sonra nörobilim işine yarasın.
Evet.
Yoksa beyin, dalak, böbrek onu bilen her işi becerir de yani öyle bir şey olmuyor.
Olmuyor.
Hayat önemli.